Didim'den selamlar arkadaşlar. Bugün Didim Efeler Mahallesi'ne bağlı Çamlık Mahallesi'nin sınır noktası olan İmbat Koyu'nun yaklaşık 150 metre mesafesinde yaklaşık 2 yıllık yapım aşaması tamamlanmış 3 adet tam müstakil özel havuzlu villalarımızın tanıtımını gerçekleştireceğiz. Görmüş olduğunuz arkamdaki iki villa dahil olmak üzere sol en baştaki diğer villamızın çekimiyle devam edeceğiz. Her bir evimizin kendine müstakil bahçesi ve havuzu bulunmakta. Hepsi de tam müstakildir. Resmi evrak eksiğine kadar her şey eksiksiz olup evlerimiz gayet şık, lüks ve döneme uygun bir şekilde inşa edilmiştir. Birazdan içerisinde tanıtımına devam edeceğimiz evimizin seçmemizin en büyük sebebi terasındaki manzarasının hepsinden çok çok daha güzel olmasıdır. Şimdi evimizin toplam arsası 3 villaya ait olan 701 metrekare ama herkesin müstakil arsası var. Yaklaşık 42-43 metre her villanın zemin oturumu bulunuyor. Görmüş olduğunuz gibi müteahhit firmamız herkesin müstakil girişini ayarlamış. Kimse kimseye rahatsızlık vermeden sadece arkada görmüş olduğunuz ortak giriş yolunu kullanıyor. Burada da toplamda 3 araçlık kapalı bir otoparkımız var. Villalarımıza özel. Şimdi lafı daha çok uzatmadan, kendimizi de çok göstermeden asıl ana konumuz olan evlerimize doğru dönelim. Evimizin ana girişinin bulunduğu noktada çok güzel büyük bir veranda alanımız, mini de bir bahçemiz bulunuyor. Görmüş olduğunuz kutu fiber altyapısının buraya kadar geldiğini anlayabilirsiniz. Yani burada teknolojiyle, internetle ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamadan keyfinize bakabilirsiniz. Evlerimizde standart olarak barbeküler bütün evlerimizde var. Çevre aydınlatmaları vesairesi her şey eksiksiz bir şekilde yapılmış durumda. Görmüş olduğunuz gibi duvarlarda güvenlik kamera tesisatının altyapısına kadar her şey hazır. Siz sadece istediğiniz marka ve tercih ettiğiniz güvenlik kamera sistemleri ve alarm sistemini kurarak evinize yerleşmeye başlayabilirsiniz. Bölge Altınkum'a yaklaşık 3,5 kilometre mesafede, hemen yakın başımızda da Didim'in en büyük otellerinden Aquasis Otel var. Son dönemlerde şehir içinde çok fazla arsa kalmadığı için bu bölge biraz daha şu anda popüler ve Efeler Mahallesi'nin birçok yerinde bitişik nizama alabileceğiniz fiyata burada tam müstakil villa sahibi olabilirsiniz. Evet, tekrar evimize hoş geldiniz. Evimizde görmüş olduğunuz gibi arsada ufak bir çaplık olduğu için zemin oturumunda küçük bir ölü alanımız bulunuyor ama koltuğumuzu ve televizyonumuzu organize ettiğimizde şahane bir şekilde evimizi döşeyebilirsiniz. Bu alt katta Amerikan mutfağımız ve bu görmüş olduğunuz salon alanımız bulunuyor. Burada da görsel olarak elektronik şömine koyabileceğiniz güzel bir tasarım bölümü var.
Alandan kazanmak için müteahhit firmamız görmüş olduğunuz gibi Amerikan bar sisteminde ada buraya eklemiş. Bu sayede en azından yemeklerinizi yemek için, alandan kaybetmemek için ayrı bir masa koymanıza gerek yok. Yani görmüş olduğunuz gibi muslukları dahil olmak üzere çok otantik bir malzeme seçimi olmuş. Bence çok da yakışmış diye düşünüyorum. Alt katta günlük lavabo ihtiyacınız için yine burada salondan bağımsız bir hale getirilmiş lavabomuz bulunuyor. Üst kata doğru ilerlerken zeminde kullanılan ahşap basamaklara zaten dikkat etmişsinizdir. Sonsuzluk merdiveni olarak geçiyor bunlar. Tasarım olarak bu kattan yukarıya çıkışta kullanılmış. Daha sonrası normal betonarmeye döndürülmüştür. Bu katta çok büyük bir antremiz var ve sağında görmüş olduğunuz andresit renkteki basamakların altı da depo alanı olarak yapılmış. Hemen sağ tarafımızda da güzel ebeveyn banyolu bir yatak odamız var. Buradaki her odamızın kendisine ait bir ebeveyn banyosu bulunuyor. İmarın müsaade ettiğince ufak da olsa bir balkonu var. Kısmi de olsa şöyle siz banyoya bakayım, cam açayım. Ufak da olsa sahil plaj gören bir manzaramız da bulunuyor yine burada. Ancak önümüzdeki arsa tahmin ediyorum ilerleyen zamanlarda villa yapımına uygun olduğu için villa yapılacaktır. Geçici bir süre bu manzaramız kapanmayacak. Görmüş olduğunuz gibi merdiven altında çok büyük bir depolama alanı bulunuyor. Burada deniz eşyalarınızı veya evinizde size kalabalık edebilecek ne varsa rahatlıkla kullanabilirsiniz. Burada da ikinci misafir yatak odamız var. Burada da yine aynı şekilde ebeveyn banyosu kullanılmış. Ve ekstra olarak da bütün odalarımızda, yani evimizin içerisinde kat kalorifer tesisat altyapısı her şeyi hazır. Size sadece ısı pompası ve petekleri takmak kalıyor. Ama Didim'de ona ihtiyaç duyacağınız kış olacağını ben düşünmüyorum. Çünkü 13 yıldır ben burada ikamet ediyorum. Klima gayet yeterli oluyor. Ve son olarak üst kata doğru ilerliyoruz. Üst katta da zaten yine bir üçüncü ebeveyn banyolu yatak odamız var. Ayrıca da ufak olsa gayet bir eve yeterli olacak şekilde terasımız bulunuyor. Burada üst tavana doğru bakarsanız çok güzel ahşap çalışmaları yapılmış. Biraz daha Amasra evleri gibi düşünülmüş ve aynı havayı buradaki yatak odasında da kullanmışlar.
Görmüş olduğunuz gibi simetrik, güzel, rahatça dayayıp döşeyebileceğimiz, hatta arka tarafında yine küçük bir depolama alanı olan geniş bir yatak odamız da burada bulunuyor. Son olarak terasımızı göstererek sunumumuzu kapatacağız. Fiyatımızı da zaten burada vereceğiz. Görmüş olduğunuz gibi gayet yeterli. Zaten aşağıdaki veranda alanından yukarıya gelip burada terasta oturacağınızı düşünmüyorum ben. Kameradaki arkadaşım Hüseyin sizi şöyle bir hafiften de sahili zoomlayarak göstersin. Yaz ayında çok yoğun bir alandır burası. Hakikaten de çok temiz. Yüzmeyi bilmeyenler için sığlık oranı biraz yüksektir. Ve yanlış duyum almadıysak hemen yan tarafına buraya da marinası olan küçük bir otel geleceğinin duyumunu aldık. Yani bu da yatırımınızı günden güne katlayacak bir yatırımdır. Evimizin fiyatı 11 milyon 250 bin lira. Fiyatta pazarlık var. Mülk sahibiyle birebir pazarlık yaptırıyoruz. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Sevgiler, saygılar. Bizi takip etmeyi unutmayın.